Bir hisse senedine nasıl yaklaşır onu göstermeye çalışacağım. Günlük bir grafik açtığımızda şöyle. Ben bunu hazırlamıştım. Bu grafiği basit bir şekilde ele alalım. Arkadaşlar burada kırmızı olan iki yüz günlük hareketli ortalama. Yeşil olan yirmi günlük hareketli ortalama. Ee, görüyorsunuz bu noktada. Ve şu da elli günlük hareketli ortalama arkadaşlar, mavi olan. yirmi günlük de iki yüz günlük hareketli ortalama neredeyse iç içe girmiş bu bölgede. Net bir şekilde sizlere göstereyim. Bu bölgede iç içe girmiş. Artık bir karar aşamasında Beşiktaş hissesi. Ee, buradan yukarı veya aşağı yönlü hareketler sert olabilir. Dikkatle takip edelim. Elinde olan arkadaşımız da özellikle yirmi günlük hareketli ortalamanın altına sarkarsa, yani iki nokta on bir seviyesinin altına sarkarsa dikkatli olsun. Bir de şurada aynı zamanda bir Doji ayı formasyonu diye bir formasyon oluştu arkadaşlar. Mum formasyonları diye geçiyor. Bu formasyonun da onayı için iki nokta on bir seviyesinin altı. Yani iki nokta onun altında bu hisse senedinde kenardan seyretmekte fayda var. Kısa vadede trade eden arkadaşlar için. iki nokta on seviyesi önemli. iki nokta on seviyesi aşağıya doğru kırılırsa, buradaki iki nokta on seviyesi aşağıya doğru kırılırsa hisse senedinde olası bir nokta doksan beşler hareketi meydana gelebilir. Bu bölge aşağı doğru kırılırsa yeniden hisse senedinde öncelikle tutunabilirse şuradaki iki sıfır beşler tutunamazsa daha da aşağılarda destek aramaya doğru gidebilir arkadaşlar. iki on altındaki kapanışlar bir müddet kenarda bekleyip e, hisse senedinin en azından şuradaki iki nokta on dördün üstüne atması beklenebilir. Dikkatli olmakta fayda var arkadaşlar. Yukarı yönlü hareketlerin güçlenebilmesi için öncelikle şu iki nokta yirminin üstüne atması gerekiyor. iki nokta yirminin üstünde bir kapanış gelmediği müddetçe buralarda oyalanabilir veyahut iki nokta onun altına sarkıp yeniden bir destek arayışına gidebilir. Dikkatli takip edelim. Aynı zamanda Fibo yirmi üç nokta altı seviyesi de iki sıfır sekizden geçiyor. Bu bölge önemli arkadaşlar. Aşağı doğru bir kırılım meydana gelirse bu bölgede tekrar göstereyim size.
Bölgede aşağı doğru bir kırılım meydana gelirse önce iki sıfır beş ardından şuradaki elli günlük hareketli ortalamasına doğru sarkabilir. Dikkatli takip edelim. Yukarı yönlü hareketlerin de güçlenebilmesi için öncelikle şu iki yüz günlük hareketli ortalamasının üstünde bir kapanış gerekiyor. Kaç gündür verememiş. Kaç gündür? Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on gündür iki yüz günlük hareketli ortalamasının üstünde kapatamamış. iki yüz on beş civarında bir kapanış meydana gelirse olası iki yirmi hareketini tetikler. Ardından da yukarı yönlü ilk hedefi iki otuz, iki altmış diye gider arkadaşlar. Bunun için takip edeceğiniz birinci kısa vadede seviye iki nokta on beş seviyesi olacaktır. iki nokta on beş seviyesinde kapanışlar meydana gelmese, yani iki on dördün üstünde kapanışlar meydana gelmese baskı artacak ve iki nokta onun altında da iki sıfır beş ardından bir doksan beş seviyelerine doğru sarkma meydana gelebilir arkadaşlar. Beşiktaş hissesi bu kadardı. Olası hedefleri belirledik sizlere arkadaşlar. Ben hepinize borsa yolunda başarılar dilerim. Kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Eğer videoyu da, videoyu da beğendiyseniz like atarsanız sevinirim arkadaşlar. Sonraki videoda görüşmek dileğiyle.